Selam arkadaşlar, yeni bir soru çözümüyle beraberiz. Konumuz temel kavramlar. Bu bölümde arkadaşlar rakam, sayı, doğal sayı, tam sayı, işlem yeteneği, bununla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. on altı soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? sıfır tam sayı mıdır? Evet. sıfır rasyonel sayı mıdır? Evet arkadaşlar. Eksi beş rasyonel sayıdır. Kök üç bir reel sayıdır. Hemen eksi iki doğal sayı değildir. Bakın doğal sayılar kümemizi hatırlatalım. sıfır, bir, iki, üç nokta nokta sonsuza gider arkadaşlar. Birinci sorumuza E dedik. İkinci sorumuz x kaçtır demiş. Ben burayı üç ile çarpıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. iki x artı üç y eşittir on. üç x eksi üç y eşittir kırk beş. Taraf tarafa topladım. beş x eşittir elli beş ve x eşittir on bir olur. İkinci bir yol gösterelim arkadaşlar. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. Y eşittir x eksi on beş. Bakın bunu geldim. Burada yerine yazıyorum. X eksi on beş yazıyorum. iki x artı üç çarpı x eksi on beş eşittir on. iki x artı üç x eksi kırk beş eşittir on. beş x eşittir elli beş ve x eşittir on bir olur. Arkadaşlar isterseniz yok etme metoduyla, isterseniz yerine koyma metoduyla ikisini de göstermiş oldum. İkinci sorumuza E dedik. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. iki x artı bir bölü on iki eşit sıfır demiş. Şimdi sıfır bölü yedi sıfırdır arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizdir. Bilgi verelim. beş bölü sıfır tanımsızdır. Genişletilmiş reel sayılar kümesinde artı eksi sonsuz olduğunu öğreneceksiniz. Bu durumda arkadaşlar burası ne olması lazım? sıfır olması lazım. iki x artı bir eşittir sıfır. iki x eşittir eksi bir. X eşittir eksi bir bölü iki olur. Cevap B seçeneği olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz A eşittir dört B demiş. A ve B doğal sayılar kümesinin elemanıymış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. A eşittir dört B. Hemen altına geliyorum bakın. sıfır ise sıfır. Çarpımları sıfır olur. bire dört. Çarpımları dört olur. ikiye sekiz. Çarpımları on altı olur. üçe on iki. Çarpımları otuz altı. O da olur. Bakın olmayan şık Denizli arkadaşlar. Bu durumda dördüncü sorumuzun cevabı D oldu. Beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eksi beş sayısı on üç sayısından sekiz fazladır. Bakın yedi sayısı beş sayısından kaç fazla? yedi eksi beş fazla. Teknik olarak böyle bakacaksınız. Yani eksi beş eksi eksi on üç dediğiniz zaman sekizdir. Doğrudur arkadaşlar. Eksi beş ile beş sayı arasında, beş arasında beş tane doğal sayı vardır diyor. Doğal sayı dediği için düşmeyin bu tuzağa. sıfır, bir, iki, üç ve dört. beş tane doğal sayı vardır. Evet arkadaşlar. Eksi on ile on arasında on sekiz tane tam sayı vardır diyor. İşte burada baştan sonu çıkartırsınız arkadaşlar. Burası yirmi yapar. Bakın dahil olmadıkları için yirmi eksi bir on dokuz tane sayı var. Tabi sayabilirsiniz de. Bakın bu yanlış oldu arkadaşlar. Bu durumda beşinci sorumuzun cevabı C oldu. Diğer şıklara da bakalım. Bir sayının eksi bire bölümü o sayının toplama işlemine göre tersidir. Mesela beşi eksi bire böldüm, eksi beş. Evet, toplama işlemine göre tersidir. Doğru. Bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Evet arkadaşlar, daha demin söylemiştik. Altıncı sorumuz. A B C onluk sayma sisteminde birbirinden farklı rakamlar. Bakın onluk sayma sistemi günlük hayatta kullandığımız sistemdir. Bu sistemin rakamları da arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdur. Bu işlemin en büyük değeri diyor. Bakın burada farklı diyor, dikkat edin. üç B üç ile çarpılacağı için dokuz veririm. Bakın iki ile çarpıldığı için sekiz veririm. Burada çıkarma olduğu için sıfır veririm. on altı artı yirmi yedi eksi sıfır. Buradan cevabın kırk üç olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. A B C birbirinden farklı doğal sayılar. Doğal sayılar dediği zaman hemen aklımıza ne geliyordu? sıfır, bir, iki, üç, dört sonsuza kadar. En az kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar burada bir çıkarma işlemi var. bir verirsem eksi yapar. iki verirsem de eksi yapar. Bu durumda üç verdim arkadaşlar. Birbirinden farklı diyor. Bakın. C eşittir üç için B de üç oldu. on iki eksi dokuz üç yaptı. Olmadı arkadaşlar. Bu durumda olmadı. Hemen B, C eşittir dört için bakın dikkat edin. B eşittir dört çarpı dört eksi dokuzdan B yedi yaptı. yediyi verdim arkadaşlar. Bu durumda A'mız yirmi altı yaptı. Şimdi C'miz dörttü. Yazdık arkadaşlar dördü. B'miz yedi idi. Ve A'mız yirmi altı idi. Topladım otuz yedi yaptı arkadaşlar. yedinci sorumuz D yaptı. Birbirinden farklı dikkat edin arkadaşlar. Birbirinden farklı doğal sayılar diyor. A, B pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B'nin en küçük değeri. Şimdi arkadaşlar yedi A eksi üç B eşittir otuz. üç B'yi diğer tarafa atıyorum. yedi A eşittir otuz artı üç B. Şimdi yedinin katları olacak bu bölüm. Mesela bir verdim otuz üç oldu. iki verdim olmadı. üç verdim. Bakın dört verdim. Buraya da altı verdim. Bu eşitliği sağladım arkadaşlar. Bu şekilde değer vererek bulabilirsiniz. Bizden de toplamın en küçük değerini soruyor. altı artı dört eşittir on. Cevap A olur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz A ve B birer tam sayıdır. Tam sayılar kümemizi hemen hatırlatalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Yani eksiler sıfır ve artılar arkadaşlar. Bizden B eksi A'nın alabileceği en büyük değer ve en küçük değer. Şimdi B'miz en büyük olarak sekiz olur. A'mız en küçük olarak bakın dikkat edin eksi üç olur. Buradan on bir bulursunuz. Bu en büyük değerdir arkadaşlar B eksi A'nın. Şimdi diğerine geliyorum arkadaşlar. Bakın B'miz en, en küçük altı olur. A'mız en büyük dört olur. Bu da farklarının En küçük değeridir. Bizden ise bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Bu durumda dokuzuncu sorumuzun cevabı on üç olur. A B C pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre A'nın en büyük değeri. A nedir? Budur. beşin katı olacak yani. Şimdi arkadaşlar mesela bu sayı seksene eşit olabilir mi? Pozitif tam sayılar diyor. seksene eşit olsaydı bakın sekseni beşe bölüyorum ve cevap on altı diyecektim. Cevap burada yok ama bu şekilde düşünüyorsun. Şimdi geldim. seksen olmadı. Bir sonraki sayımız yetmiş beş. yetmiş beş olabilir mi? Bakın yetmiş beşi tabi beşe böldüm on beş. Cevaplar da yok. Ha, biz şimdi yetmiş olabilir mi? yetmişi beşe böldüm on dört. Yani burayı yetmiş olması için buradan kaç çıkarmam lazım? on üç çıkarmam lazım. Yani demek istediğim arkadaşlar beş A eşittir seksen üç eksi üç B ve eksi dört C. Ve buradan on üç çıkarmaya çalışıyorum. Burası on üç olur mu? Ona bakacağız arkadaşlar. Olursa yapacağız. Olmazsa bu sefer altmış beş için deneyeceğiz. Bu şekilde çözüm yapacağız arkadaşlar. Şimdi seksen üçten on üç çıkaralım arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burası üç, burası bir için seksen üç eksi on üç yetmiş yapar. beş A eşittir yetmiş ve A eşittir on dört olur. Bu şekil pozitif tam sayılar dediği için arkadaşlar Z artı ya da sayma sayıları kümesi ya da doğal sayıların pozitifleri hepsi aynı kümedir. bir, iki, üç, dört bu kümenin elemanlarını vereceksiniz. onuncu sorumuzun cevabı E şıkkı oldu. on birinci sorumuz arkadaşlar biraz büyütelim. Yine A B C pozitif tam sayılar kümesinin elemanı. Burada bir iki bilinmeyen denklemler var arkadaşlar. A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer. Şimdi arkadaşlar her ikisinde de ortak bakın C var. Burada A eşittir beş artı iki C'dir ve üç C eşittir on üç artı B'dir. Bunları bu şekil gösterdim arkadaşlar. Şunu kırmızı yapalım. Şimdi arkadaşlar üçün katlarına bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Mesela B iki olursa C beş olur. C beş olursa A da on beş olur. Bakın direkt pozitif tam sayılar kümesinin elemandan elemanlarını verdim. Tabi bunu verirken de üçün katı mesela hemen on beş olması için iki. C beş, C'yi de yerine koydum. A'yı on beş. A on beş. B'yi kaç bulmuştuk? iki. Burası on yedi yaptı. Bir de C ile toplayacaktım. beş. Cevap yirmi iki olur arkadaşlar. Bu durumda on birinci sorunun cevabı C seçeneği oldu. on ikinci sorumuz A artı B onmuş ve bu eşitlik sağlanıyormuş. A, B, C yine dikkat edin pozitif tam sayılar. Şimdi arkadaşlar burada hiçbir şey bilmeseniz bile gelip hangi kümede çalışıyoruz? Bakın pozitif tam sayılar. bire dokuz, ikiye sekiz, üçe yedi, dörde altı, beşe beş, altıya dört, yediye üç, sekize iki ve dokuza bir. Bu elemanları verip gelip burada yerine koyabilirsiniz. Mesela A bir bölü dokuz. Olur mu arkadaşlar? Tam sayı olmaz. Bakın rasyonel sayıyla bu durumda şurayı atabilirsiniz. Bakın beş bölü beş artı iki eşittir C yapıyor. C buradan iki çıkar arkadaşlar. Olur mu? Olur. Bu durumda C'nin alabileceği değerler toplamını soruyordu. C iki buldum.
altı bölü dört artı iki bakın olmadı. yedi bölü üç artı iki olmadı. Bakın dikkat edin. sekiz bölü iki artı iki diyecektim. Pardon. sekiz bölü sekiz bölü iki artı iki. Şu denklemde bakın sekiz yazıyorum. iki yazıyorum. Burada C'nin altı olduğunu buluyorum. C altı oluyor. Aynı şekilde dokuz bölü bir artı ikiden de on bir olduğunu buluyorum. İşte C'nin alacağı değerler bunlardır arkadaşlar. on yedi, on dokuz olur. on yedi, on dokuz olur. Değerler toplamı bir yerde bir hatamız var. A B C pozitif tam sayılar demiş. beş, beş. Ha, C üç oluyor arkadaşlar burada. Bakın burada bir hatamız var. Buraya beş çok kalın olmuş. Hemen burayı da geri alalım. Bakın buraya beş yazıyorum. beş bölü beş artı iki yani bir artı ikiden C üç yapar. Burası üç yaptı. sekiz bölü iki artı ikiden dört, altı yaptı. Tamam, burası on yedi, yirmi yaptı arkadaşlar. on ikinci sorumuzun cevabı C oldu. C üç, üç olacak arkadaşlar. Orada bir hatamız vardı. Tekrar hatırlatalım. Yani durum şu arkadaşlar. En baştan başlayalım. beş bölü beş artı iki eşittir C'dir. sekiz bölü iki artı iki eşittir C'dir. Ve dokuz bölü bir artı iki eşittir C'dir. İşte C'nin değerleri burada yatıyor arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. A eksi B üç C olduğuna göre bu toplam aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan hemen A eşittir üç C artı B dedim. Tabi değer de verebilirsiniz ama bakın A yerine üç C artı B yazabilirsiniz. Ya da üç C artı B yerine e, pardon burada o yok. Biz A yerine üç C artı B yazalım arkadaşlar. üç C artı B artı üç B artı C. Bakın dikkat edin, burası dört B artı dört C. Burası da dört parantezinde B artı C. Şimdi dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yani dördün katını arıyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi dördün katıdır? Tam sayılar kümesinde çalışıyoruz. Eksi de olabilir. Yani burası eksi on olursa eksi kırk olur. Yani cevap B seçeneği arkadaşlar. on dördüncü sorumuz A B C pozitif tam sayılardır. üç A dört B, üç B beş C en küçük değeri. Şimdi ortak olanı eşitleyelim arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Bakın burayı üç ile, burayı da burayı dört ile, burayı üç ile çarpıyorum. dokuz A eşittir on iki B. Burada da on iki B eşittir yirmi C oldu. Şimdi dokuz, on iki, yirmi okekleri arkadaşlar. Bakın bunu bu, bu şekilde bulabilirsiniz. ikiye böldüm dokuz, altı, on, ikiye böldüm beş, üç, dokuz, üçe böldüm üç, bir, beş, üçe böldüm bir, bir, beş ve beşe böldüm. Buradan işte arkadaşlar yirmi, yüz seksen. Demek ki bunlar en yakın yüz seksenle birleşiyor. Bu arada Rengimizi yeşil yapalım şuradan. Burası yirmi olur. Burası on beş olur. Burası da dokuz olur. Bu toplam en küçük toplamdır arkadaşlar. otuz beş, kırk dört yapar. Cevap B seçeneği. Bu şekildeydi de şöyle de yapabilirsiniz. Mesela A bölü B eşittir dört bölü üç. Aynı şekilde B bölü C eşittir beş bölü üç deyip, pardon, A bölü B, A bölü B dört bölü üç dedik. B bölü C de beş bölü üç dedik. Aynen öyle arkadaşlar. Bu şekil burada B'leri gene mesela burada B üçe bakıyor, B beşe bakıyor deyip paydalarını eşitleyelim. Gösterelim. Bakın burayı beş ile genişletiyorum. yirmi bölü on beş. Burayı da on beş olması için üç ile genişletiyorum. Bakın on beş bölü dokuz oldu arkadaşlar. Bu A bölü B'ydi. Burası da B bölü C. Bakın arkadaşlar B on beşe bakıyor. B on beşe bakıyor. Bu durumda A'mız yirmi olur. B'miz on beş olur. C'miz de dokuz olur. Bu toplam kırk dört yapar. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğal sayılar kümesinde çalışıyoruz. Koşulunu sağlayan kaç farklı A B ikilisi vardır? iki A artı üç B eşit on sekiz denkleminin çözümünü yapalım. Şimdi bu sıfırsa bakın burası sıfırı verebiliyorum, doğal sayılar kümesi altı olur. Şimdi burada tek tek biri ikiyi denemenize gerek yok. Bakın şurasını üç arttırın. Şurasını iki azaltın. Burayı üç arttırın altı. Burayı iki azaltın. iki. Burayı üç arttırın dokuz. Burayı iki azaltın sıfır. Zaten bunların dışına çıkamayız. Bir daha üç arttırırsak bakın on iki olur. üç arttırdım. Eksi iki olur. Olmaz. Çünkü doğal sayılar kümemiz neydi arkadaşlar? sıfır, bir, iki nokta nokta. Şimdi arkadaşlar bunu böyle değil de bir verirseniz bak attınız on dört üçe bölünmez. iki verdiniz olmadı, üç verdiniz. İşte burada dikkat edin. Şunlar katsayılarla orantılı olarak, bunu da hemen şeyini azaltalım, kalınlığını. Katsayılarla orantılı olarak arkadaşlar bu şekil yapabilirsiniz. Bakın iki azalttım dört oldu. üç arttım üç arttırdım üç oldu. iki azalttım dörtten iki çıkardım iki. üçe üç ekledim altı. iki azalttım sıfır. üç ekledim dokuz. Demek ki ikililerimiz sıfır altı, üçe dört, altıya iki ve dokuza sıfırdır. dört tane farklı ikili yazabiliriz arkadaşlar. on beşinci sorumuzun cevabı B oldu. Son sorumuz diyelim arkadaşlar. A, B, C, D, X, Y pozitif tam sayılardır. Çarpımlar verilmiş. Bizden bu toplamı istiyor. Şu iki denkleme baktık. Ortak olan nedir? B. O zaman B birdir. A beştir. X de yedidir. Şimdi A beş, B bir, X yedi bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın C çarpı Y, Y çarpı D. Burası burada Y birdir arkadaşlar. C on birdir. C on birdir. D de on üçtür arkadaşlar.
Bu durumda bunların toplamını istiyor arkadaşlar bizden. Bakın burayı topladım yirmi dört, altı daha şurası otuz yaptı. Şurası da sekiz yaptı. Toplamı otuz sekiz yaptı. Bu sorumuzun da cevabı C oldu. Temel kavramlar bölümüyle ilgili ilk videomuz bu arkadaşlar. Burada kaç tane test varsa hepsinin çözümünü yapıp video olarak yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.